Nasıl Bir Ekonomi TV'ye hoş geldiniz. Ben Özder Şeyda Uyanık. Bugün iş hayatının en kilit noktalarından birine değineceğiz. Evet, konumuz maaş pazarlığı. Konuğumuzla konuşmadan önce her zaman olduğu gibi önce verilere göz atalım. Türkiye'de asgari ücret son yılların en büyük tartışmalarından biri. Bu tartışmanın büyümesinde asgari ücretli oranının artması bulunuyor. DİSK verilerine göre yakınsama da dediğimiz asgari ücretli oranı 2023 yılında asgari ücret ve iki katına kadar kazananlarda %92,5 oldu. 2022 yılında bu oran %82 idi, 2021'de ise %79'du. Özel sektör çalışanlarının neredeyse yarısı asgari ücret kazanıyor. TÜİK verilerine göre yüksek öğretim mezunlarının kazançlarının asgari ücrete oranı 2'nin altında. 2024 yılında bir yüksek öğretim mezunu kişi işinden ayda ortalama 25.811 lira kazandı. Diğer yandan iş değiştirmek özellikle bir beyaz yaka için maaş arttırmanın bir yolu. Konfor alanı, tazminat gibi etkenler olsa da iş değiştirirken nelere dikkat etmeli? Yeni mezun biri ilk iş görüşmesinde maaş sormalı mı? İş görüşmesinde maaş beklentisi sorulan kişi az ya da fazla söylemekten çekinirken optimum nokta nasıl bulunmalı? Tüm bunların hepsini konuğumuzla konuşup sorularımıza yanıt arayacağız. Maaş pazarlığında incelikleri öğreneceğiz. Haydi başlayalım. Konuğumuz Micheal Page Direktörü Çağla Şengöz Altaş. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Özder Hanım.
Bizi de konuk ettiğiniz için ayrıca bu güzel ofisinize teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
Böyle iş görüşmelerinin en kritik alanıyla başlayalım. İlk iş görüşmesinde maaş konuşmak doğru mu ya da maaş konuşmanın zamanlaması nedir?
Tabii ki. Aslında en çok sorulan sorulardan bir tanesi. Tabii ki iş görüşmelerinde maaş konuşmak doğru. Ancak zamanlaması çok önemli. Yani görüşmenin en başında maaşı konuşmak çok maddiyat odaklı olduğunuz izlenimi verebilir. O yüzden de ilk görüşmenin sonlarına doğru karşı taraftan bir soru gelmezse size, görüşmenin sonuna doğru bir soru yöneltebilirsiniz. O yüzden o zamanlamayı iyi ayarlamak önemli diyebiliriz.
Tabii şimdi iş arayanların bir maaş beklentileri, günün sonunda herkes para için çalışıyor.
Evet.
Böyle bir gerçeğimiz var. Yeni mezun ve deneyimli kişiler arasındaki farklar nelerdir bu maaş beklentilerinde?
Şöyle aslında, şimdi normalde baktığımızda yeni mezunlar evet daha deneyim sahibi olmadıkları için öncelikle deneyim sahibi olmaya, eğitim almaya, kariyer fırsatı yakalamaya çalışabilirler. O yüzden de maaş konusunda biraz daha esnek olmaları beklenebilir. Ama deneyimli kişilere baktığımız zaman zaten hâlihazırda belli bir deneyime sahipler. Belli bir maaş paketleri var ve tabii ki bir iş değiştirirken de bunun üzerinde bir rakamla geçmeyi arzu eder çoğunluğu. O yüzden de ikisi arasında farklılıklar vardır. Bu tabii kağıt üzerinde ama son birkaç yıldır baktığımızda özellikle enflasyonun yüksek olduğu bir ortamda şöyle örneklerle karşılaşabiliyoruz. Diyelim ki benzer background'lara sahip iki kişi, eğitim, yabancı dil seviyesi.
Daha az deneyime sahip olan kişi daha deneyimliye göre yakın rakam isteyebiliyor veya benzer rakamlar isteyebiliyor.
Fiyat kırma mı?
O yüzden piyasada çok, hani, bir denge var diyemiyorum, maalesef. Böyle örneklerle de karşılaşabiliyoruz.
Tabii, denge deyince bu işin bir rayici de yok aslında. Kişisel donanımın yanında kişisel istekler de, beklentiler de var. Peki burada maaş pazarlığı bir sanat mıdır? Yani bunu konuşmanın incelikleri neler?
Aslında maaş pazarlığı bir sanat diyebiliriz. Çünkü sadece rakamla ilerlemiyoruz orada. İşin iletişim tarafı, psikoloji tarafı, strateji tarafı da devreye giriyor ve kesinlikle maaş konuşurken öncelikle kendi değerimizi anlamak, bunu karşı tarafa iyi ifade etmek ve tabii ki karşı tarafın da beklentilerini anlamak önemli. O yüzden de bir sanattır diyebiliriz.
Şimdi kendi değerimizi anlamak deyince az önce böyle paketten ve iş değiştirmeden de bahsettiniz. Şimdi oralar daha derin alanlar. Deneyimli bir kişi iş değiştirmek istiyor ve bunun da bir optimum oranı var mı? İş değiştirirken mesela ne kadar fazla maaşa gitmek ya da işte o paketlerde nelerin değişmesi önemli?
Aslında var. Hani, biz de tabii ki adaylarımızla görüştüğümüzde veya firmalarla görüştüğümüz zaman belli oranlar üzerinden konuşuyoruz. Şimdi ortalamada mesela %20-25 veya %30'lar geçişlerde önerilebilecek oranlar diyebiliriz. Ama tabii ki orada background'a bakmak gerekiyor. Nasıl bir geçiş yapıyorsunuz? Hangi pozisyon, hangi firma, birçok farklı kriter var. O yüzden net bir oran söylemek çok doğru olmayabiliyor. Bir bütünü değerlendirmek daha doğru diyebilirim.
Tabii burada çünkü işin içinde çalışılan yıl dediğiniz gibi kişi donanımı ve geçilen şirketlerin farklılığı rol oynuyor.
Evet.
Peki maaşta bir rayiç yine de ister istemez bir oran var. Burada az ya da fazla söylemek kişilerin en korktuğu şeydir görüşmelerde.
Evet.
Bunu öğrenebilmenin yolları mesela çalışan şirket içi ya da çoğu şirket bu konuda çok şeffaf da değil. Bu olması da istenmiyor. Bunu nasıl öğrenebiliriz mesela o rayici?
Şimdi aslında şöyle bir durum var. Bir kere kişi iş değiştirirken mutlaka ki piyasa araştırması yapması gerekir. Piyasa araştırmasından da kastımız şu, birçok işte maaş anketleri, maaş raporları olabiliyor piyasada. Biz de yakın zamanda bir anket yayınladık aslında maaş pazarlığı ve maaş beklentisi üzerine. Ve bu anket sonuçlarına baktığımız zaman aslında çalışanların %37'si mutlaka ki bu anketlerden yararlanıyor, raporları inceliyor ve daha hani bilinçli davranabiliyorlar bu noktada.
10 kişiden 4'ü
Aynen öyle, ve tabii ki, hani, onun haricinde bazı kariyer platformlarında da yine maaş bilgileri olabiliyor. Bunlardan yararlanabiliyorlar veya aynı işi yapan farklı firmadaki kişiler, mentörlerden de bilgi alabiliyorlar. Aslında birkaç farklı yöntemle bir araştırma yapma şansları var ve tabii ki dediğim gibi, hani, biraz da kendimizi değerlendirmemiz de gerekiyor. Ne kadar deneyime sahibiz, teknik bilgimiz ne yönde, yabancı dil seviyemiz nasıl, Ekstra bir sertifikamız var mı, yok mu? Çünkü bazı sektörlerde belli sertifikalara sahip olmanız daha önemli olabiliyor veya işte spesifik alanlarda daha çok talepler de gelebiliyor sizlere. Bu tabii ki maaş pazarlığını arttıran bir nokta baktığımızda.
Evet,
Kesinlikle öyle. Aynı zamanda, örnek veriyorum, işte şirketin büyüklüğü, lokasyonu şehirden şehre de fark edebiliyor. Yani bu gibi unsurlara da bakmamız gerekiyor olacak.
Burada mesela sadece maaş mı peki? Yan haklar, işte daha üst düzeyde paket, işte bonuslar, tabii bunlar ne kadar etkili?
Tabii ki. Yani şöyle söyleyeyim, biz zaten her zaman şunu söylüyoruz. Sadece rakam olarak, sadece baz maaş olarak bakmamak gerekiyor. Bütüne bakmak gerekiyor, tüm teklif detaylarına. Teklif detayı derken tabii ki bonus önemli bir parça veya işte sağlık sigortası. Yine bu ankete refer ediyor olacağım ben. Mesela bu son yapmış olduğumuz çalışmada maaş haricinde %90'ın üzerinde kişi özel sağlık sigortasına dikkat ediyor. Veya işte bireysel emeklilik var mı? Hibrit çalışma var mı? Yani aslında farklı noktalar da ön plana çıkıyor baktığımızda. O yüzden de bir bütün olarak değerlendirmek daha doğru.
Hibrit çalışmada bir artış görülüyor mu? Pandemiyle hayatımıza giren, aslında daha öncesinde de uzaktan çalışma vardı ama çok spesifik sektörlerde, alanlardaydı. Şimdi daha çok uzaktan çalışma mı, hibrit çalışma mı tercih ediliyor?
Aslında evet, hibrit çalışma bir dönem çok daha yoğundu ama artık ofislere geçme durumları da oldu. O yüzden biraz azalma var diyebilirim. Ama tabii ki şu da var, eğer hibrit çalışan bir kişiyse ve o kişiyi aradığınız zaman 5 gün ofis dediğinizde ne kadar maaş verirseniz verin geçmeyebilir.
Evet, küreselde de.
Böyle bir gerçek de var. Kesinlikle. Hatta şu hani örneği de vermek isterim. Bizim geçtiğimiz sene Talent Trends anketimiz vardı. Yine çalışanlarla yaptığımız bir anket ve Türkiye'de ciddi bir katılım olmuştu. İlk sırada maaş yer alıyordu ancak ikinci sıraya baktığımızda esnek çalışma, hibrit çalışmayı görüyorduk. Ve hatta şöyle de hani devam etmek istiyorum. Özellikle de kadın çalışanlar, 30 üzeri kadın çalışanlar için hibrit çalışma çok çok daha önemli. Evet, Türkiye'de erkek çalışanlar için o kadar önemli değil bu arada, sonuçlara baktığımız zaman. Ama hani kadınlar için çok daha ön plana çıktığını söyleyebilirim.
Bu biraz dünya çapında da böyle galiba. Madem kadın çalışan tarafına geçtik. Bu sadece Türkiye'nin sorunu değil. Bütün dünyada da eşit iş, eşit maaş gibi bir problem var. Çünkü eşit değil. Bu farklılık nereden kaynaklanıyor, nasıl kapanır? Bütün küresel iş hayatı içinde, cam tavanlar içinde konuşabiliriz bunu.
Yani aslında dediğiniz gibi sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada kadın erkek eşitsizliği konusu var. Ve tabii ki hani birçok farklı faktör de var, geri plana baktığımız zaman. Hem işte sektör dağılımı, meslek seçimi veya işte liderlik rollerinde kadınların daha az hani yer alması ya da ebeveynlik noktasında mesela kadın çalışanların işte esnek çalışma ve daha düşük maaşla da çalışabilirim gibi yaklaşımları olduğu noktada daha geri planda kalabiliyorlar. Hatta hani mesela konumuz maaş pazarlığı, maaş beklentileri, orada yine kadınların daha çekingen davrandığını görüyoruz.
Biz bu ankette de demografik yapıya da bakmıştık. Hani, nasıl kadın ve erkek arasındaki dağılım. Erkek çalışanların %90'ı maaş pazarlığı konusunda çekinmiyorlar. Ama kadınlara baktığımızda %74. Yine evet, iyi bir oran ama erkeklere göre daha düşük kaldığını görüyoruz. Orada da farklılıklar var.
Peki mevcut çalışanlar için mesela maaş arttırmanın yolları, ya da bunun pazarlığını yapmaktan çekinenler için, böyle o yollar nelerdir?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Şimdi öncelikle söylediğiniz gibi aslında kişinin orada kendi değerini bilmesi ve maaş pazarlığının bir hak olduğunu da anlaması gerekiyor. Hani, özellikle bundan çekinen kişiler için de söylüyorum ve tabii ki, hani, mevcut durumunu analiz etmesi, piyasayı araştırması gerekiyor ki, hani, nerede durduğunu anlaması noktasında. Ve eğer, hani, yine çekiniyorsa diyelim ki öncesinde bunun pratiğini yapması, ne konuşacağına karar vermesi önemli. Ha, tabii ki olumsuz cevap da alabilir ve olumsuzluktan da korkmaması gerekiyor kişinin. Çünkü her firmanın maaş politikası farklı, işe alım politikaları farklı. O yüzden de, hani, illa olumlu cevap alacak diye bir şey de, hani, olmayabilir. O yüzden de bundan da korkmadan bu konuşmayı yapmasını öneririm. Sonrasında uygun zamanı yakalamak, aslında hem şirketin uygun zamanını yakalamak çünkü orada şirketin, işte, ekonomik durumu, finansal gücü nasıl ve, hani, kârlı olduğu dönemde bunu dile getirmek çok daha uygun olabilir. Aynı zamanda yöneticinin de uygun zamanını yakalamak aslında önemli. Genelde performans görüşmeleri bunun için uygun olabiliyor ya da, hani, şirketin gerçekten, hani, kârlı olduğu iyi bir döneminde de yine yöneticiyle bu konu konuşulabilir. Ve tabii ki daha profesyonel bir yaklaşımla gitmek orada önemli. Açık ve net, hani, olunması gerekir iki tarafın da karşılıklı. Bunları da ilave edebiliriz.
Diyelim iş değiştirmek istiyoruz ve teklif aldık.
Hı hı.
Biz başvurmadık.
Evet.
Başvurmayla teklif alma arasında nasıl bir fiyat pazarlık gücü olabiliyor?
Pazarlık gücü farkı var kesinlikle. Çünkü siz başvuru yaptığınız zaman aslında iş arıyorsunuz anlamına geliyor. Oradaki pazarlık gücü biraz daha düşebiliyor. Ama, hani, biz birine gittiğimiz zaman veya bir firma bir adaya yaklaştığında oradaki pazarlık gücü daha yüksek olabiliyor. Çünkü o aday da o firmanın kendisini, hani, işe almak istediğinin farkında ve belli ki bir katma değer olacak o tarafta.
Arz talep dengesi.
Kesinlikle öyle. O yüzden de aslında özellikle spesifik alanlarda arz talep, hani, dengesi yine önemli olabiliyor. Bu da tabii ki önemli bir nokta. Oradaki pazarlık gücünü değiştirebilir.
Peki, bu az önce de, işte, tecrübeli çalışanlar ve yeni mezun ya da, işte, daha deneyimsiz, alanında, kişiler için, genç çalışanlar için, hangisini maaşla tutmak ya da, işte, az önce paketlerden bahsettik, yan haklar, ne tarafta daha güçlü oluyor ya da maaş sadece sadakati sağlıyor mu?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hayır. Yani, özellikle de, hani, şöyle söyleyeyim, tabii ki yeni mezun, yeni iş hayatına başlamış kişilerde kesinlikle değil. Bir yere kadar sağlayabilir ama bir yerden sonra diğer faktörler de devreye giriyor. Evet, hep maaş ön planda, hep onu konuşuyoruz ama aslına bakarsanız çalışma düzeni, yöneticinin yaklaşımı, şirketin kültürü, birçok farklı nokta var.
Ve tabii ki, hani, şu an Z kuşağıyla çalışıyoruz artık baktığımızda, hani, 2000'liler ve Kuşak farkı kesinlikle var.
<unintelligible> Kuşak farkı var mı burada?
O yüzden daha sabırsız olabiliyorlar, daha hızlı iş değiştirebiliyorlar. Hani, bu gibi noktalar da var ama tabii ki, hani, yöneticinin esnek olması, şirket kültürünün daha esnek olması, bu çalışan kitlesini de bağlayabilecek bir nokta.
Ya da şirketin çalışana kattıkları.
Tabii ki orada da dediğiniz gibi sadece, hani, maaş anlamında değil, işte, eğitim fırsatı olabilir, kariyer fırsatı olabilir. Farklı noktalara dikkat eden tabii ki çalışanlar var.
Kadın istihdamına da değinmişken şimdi, kadınların maaş artışlarında daha çekingen olduğundan bahsettik. Kariyer hedeflerinde nasıl farklılıklar var?
Aslında aynı şekilde yansımasını görüyoruz. Özellikle liderlik rollerinde erkeklerin çoğunluğu o role hazır olduklarını ifade ederken kadınlar hazır olmadıklarını, daha, hani, gidecek yolları vs. olduğunu ifade edebiliyorlar. Orada ciddi bir farklılık görüyoruz aslına bakarsanız.
Bu, küresel düzeyde de.
Evet, küresel düzeyde de Türkiye'de de aynı şekilde çünkü yakın zamanda farklı araştırmalarımız da olmuştu. Orada da yine aynı sonuçları gördük.
Şimdi liderlik rollerinden bahsettik, maaş artışlarında kadınların daha çekingen kalmasından bahsettik. İstihdamda da böyle bir durum var mı cinsiyet rollerinde kadınların geri planda kalmasında?
Tabii bazı örnekleri görüyoruz. Özellikle mesela, işte, kadın ve anne olma durumu gibi konular var aslında.
İş yaşam dengesinde.
Çünkü anne olduktan sonra aynı tempoda o işi yürütemeyeceğine dair inançlar olabiliyor. Bu da tabii ki kadınların, hani, ilerlemesini engelleyebilecek bir durum oluşturabiliyor. Böyle bir algı var. Her ne kadar bu algı son dönemde kırılmaya çalışılsa da birçok büyük şirket özellikle liderlik rollerinde kadınları ön plana çıkarmaya çalışsa da hâlâ tabii ki bu örneklerle karşılaşabiliyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Böyle, gerek maaş pazarlığına gerek cinsiyet rollerine, istihdama hepsine gayet güzel değindik.
Ben teşekkür
Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim, çok sağ olun.
İş arayanlar görüşmeye girecekler, iş değiştirecekler için maaş pazarlığını konuştuk. Günün sonunda emeği ve zamanı karşılığında herkesin para kazandığı bir ortam iş hayatı. Verimi yüksek bir iş hayatı için maaş pazarlığına bizim de katkımız olduysa ne mutlu. Farklı alanlardaki ekonomileri konuşmaya devam ediyoruz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.